Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Limon PKXD. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu bildiğiniz üzere benim bir seri başlatmıştım. 24 saat sevmediğim bir karakter oluyordu. Şimdi o serinin devamını çekiyorum. Hatta geçenki serimizde Tekno olmuştuk Winx'ten. Ve şimdiki serimizde bakalım ne olacağız. Evet, ben <laughs> şaşıracaksınız ama ben My Little Pony'den Fluttershy. Bunu yapacağım arkadaşlar. My Little Pony'den Fluttershy yapacağım çünkü ona biraz fazla gıcık kapıyorum. Nedenini sorgulamayın. Neyse. İlk olarak ben Fluttershy'in bir kombiniyle başlamak istiyorum. Yani hatırlıyorum, sarı bir tane pony'ydi işte. Şöyle çok sarı da değil saçı. Uzun saçları vardı. <laughs> Yok, bu olmaz. <coughs> Pardon. Şurada bir saç bulmamız lazım. Nasıl bir şey? Ve 400 olmamıza çok az kaldı. Kampanya yapabilirim. 400 olunca belki bir şeyler de atarım abonelerimle. Nerede, nerede, nerede? Fluttershy'e özgü bir saç. Ne yapabilirim Fluttershy'e bir saç olarak? Ona uygun bir saç yok oyunda. O yüzden ben uzun şey bir saç yapacağım işte. Şunu yapayım dedim. Sallanan saç olsun. Şu uygun bence. Fluttershy saçı pembeydi. Bu mu? Bu mu? Bence bu. Evet. Ay, bunu niye giydim? Üstü şöyle sarı. Mutlu. Onun hep ponisi hayvan. Hayvanlarla falan konuşuyordu. Onlarla ilgileniyordu. O zaman hayvanlarla ilgili bir kıyafet. Neyse, böyle kalsın. Altına da ne yapalım? Altına <laughs> ya altına ne koyacağım? Kaldım böyle bir yardım etsin. Altına ne koyacağım? Bunu koydum. Ama hiç Fluttershy olmadı. Üstü oldu da altı hiç Fluttershy vibe'ı vermiyor. Uf, niye kısık sesle konuşuyorum ben? Öf, yok Fluttershy'e uygun bir alt. Bende yok büyük ihtimal. Bir alta bakayım Fluttershy'e uygun bir şey. Bir etek falan yok mu yani? Yokmuş. Çok beğendim şu eteği. Çok güzelmiş. Öf, elmasımı bunu harcamayacağım. Kaldım böyle bir yardım et. Bulamıyorum etek. Aa, bu iyiymiş ya bence. Tamam, bu kalsın çünkü başka bir standartım yok. Fluttershy Pony, o yüzden şöyle bir tane kulak.
Kuyruk yok oyunda. Keşke olsaydı. Kuyruk olsaydı kuyruk koyardım. Şuradan Fluttershy'in kanatları var. Sarı sarı. He, bu mu yoksa bu mu? Bence bu sarı sarı daha uygun oldu diye düşünüyorum. <clears throat> Gözlük takmayalım. Sakız da takmayalım. Ayakkabı. Ayakkabı da şuradan sarı bir şeyler uydururum. Şu oldu bence. Bu uydu. Güzel oldu. Evet, Fluttershy hazır. O zaman şimdi Fluttershy'e uygun bir ev seçeceğim şuradan. Böyle ağaç ev. Tam orman testleri ama Fluttershy'in evini hafif hafif hatırlamaya çalışıyorum. Hiç PKX'de de öyle bir ev yok. Fluttershy'in evini hatırladım da. Onda şey bir ev yok. Ağaç ev Twilight Sparkle'ındı. Aman boş ver, ağaç evi <laughs> verelim. Çünkü öyle bir ev yok. Ve Fluttershy'e özgü bir pet. Fluttershy'in tavşanı vardı. Tavşan. Bakayım. Ha, şurada bir tane tavşanım vardı benim, bunny. Evet oldu. Ya şurası da kapkaranlık ya. Hiç mi vardı? Gündüzü sabitle. Gündüzde de aynı gibi bir şey fark etmiyor. Fluttershy'e özgü bir dans yapalım. Yani ha, tam bir Fluttershy oldu. Bak bu şeyi bozdu şimdi. Konsepti bozdun sen yalnız canım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. <coughs> Kendinize iyi bakın.